Deneyen herkese Red Bull veriyorum kardeşim. Bugün eğer en fazla yapan da eğer beklerse bir günlük salon hediyeyle vereceğim. Giriş, drop in. Kaç tane yapabilirsen. Şöyle. Efendim? 45, 46, 47. Benim.
Polisler peşimizi bırakmıyor dayı.
O 16 kilo, bu 12 kilo. Bir dakika içinde kaç tane yapabilirsin? Normalde yapabilirsin aslında, ben squat biliyor musun?
Göstersene abi, spor yapıyorum da ben isimlerimi bilmiyorum.
Bak. Böyle tutuyorsun abi. Düz incen. Sırtın dik olacak. Normal şekilde abi.
Ben bunu hiç yapmadım ki spor ya.
Bu şekilde. Normal boş şekilde de yapabilirsin. Bir dakika içinde kaç yapacaksın diye. Yani normal duracaksın abi. Aynen böyle. Oturacaksın, kalkacaksın.
Kaç kere?
Kaç kere yapabilirsin bir dakikada? Zaman tutayım. Deneyelim. Ben bugün 51 yaptım. Öyle geldim. Video girişi de yapmadık da sizin için böyle güzel önden giriş olsun. Başladı. 1 2 3 4 5 6 39 40.
Yok.
Kardeşim helal olsun. İsmin ne?
Hamza.
Hamza. Spor yapıyor musun? Devam ediyor musun şu an?
Yapıyorum hala ya. Devam ediyorum.
Sana Red Bull ikramım olacak. Kardeşim tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum abi.
Göksu takip ederse burada yazıyor. İzleyebilirsin oradan. YouTube kanalımda yayınlanacak. Evet, kayıttayız. Arkadaşlar Kızılay'dan bir yaz gününden herkese merhabalar. Yaza girdiğimiz bugünlerde hem sıkıcı gündemden uzaklaşmak, hem biraz spora teşvik etmek, hem harekete geçmeye teşvik etmek için içeriklere başladık Kızılay'da. Bundan önce Koca Fuat'ı tanıyorsunuz. Koca Fuat ağırlık kaldırma challenge'ları yaptı. Ben de kendi konseptime uygun olarak bugün squat yaptıracağım. Buraya videoyu koyarım. Salonda yaptığım squat 16 kiloyla yaklaşık 51 tane bir dakika içinde squat yaptım.
Başlatıyorum. Başlattım.
Sayıyor musun?
Saymıyorum. Videoda koyarsın ya. Kameraya odaklandım ya. Kötü çıkmasın diye. Son 30 saniye. <laughs> Şu mavi kadınlar için mi?
Ne kadar kaldı?
Son 7 saniye. Time. Pablo, sen kaç tane yaparsın kardeşim?
Bugün de insanlara bir dakika içinde maksimum ne kadar squat yapabilirsin? Bunun testini yapacağız. Bir para ödülü vermiyoruz ama deneyen herkese Red Bull ve Badem Pınarı sularından vereceğiz bugün. Sponsorumuz yok. İkisi de sponsor değil. Badem Pınarı'nı çok seviyoruz. Buradan selamlar. Bakalım kimler denemek isteyen olacak mı? Denemek ister misiniz? Squat yapacağız bir dakika içinde. Normal şekilde istersen boş şekilde oturup kalkacaksın. Bir dakikada kaç yapabilirsin? İstersen bunu elde tutup yapacaksın. Bu 12 kilo, bu 16 kilo. Hangisini istersen. Bir dakika boyunca kaç tane yapabilirsen. Şöyle. Efendim? Arkadaşlar herkese merhabalar. Video editlerken mecburen araya girmek zorunda kaldım. Burada son sahnede polis arkadaşlar bize orada çekim yapamayacağımızı söylediler. Kamerayı kapatmamızı istediler. Ben de orada mikrofonu kapatıyorum. Ondan sonra bize ara sokakta bir yerde çekim yapabileceğimiz söylendi. O tarafa geçtik ama oraya geçerken de tabii biraz programsız planımız dağıldığı için kamera açıları ve alan seçimimiz çok rahat olmadı. O yüzden kamera açımız biraz kötü olmuş. Lütfen kusura bakmayın, biraz plansız oldu. Bu konsepte ilk video olduğu için mazur görün diyelim. Aynı zamanda ikinci kurulduğumuz yerden de 10-15 dakika içinde zabıta tarafından eşyalarımız toplatıldı. Bizi kaldırdılar oradan da. Ama bundan sonra tüm gerekli izinlerimizi alacağız. Biz araştırdığımızda bir izin almamız gerektiği sonucuna ulaşmamıştık ama şimdi ne gerekiyorsa yapacağız. Bundan sonraki videolar izin alınmış bir şekilde gelecek. Tabii ilk kurulduğumuz yerden kalkarken de mikrofonu kapatıyorum. İkinci yerde hareketleri deneyen 8-9 arkadaşımızın videolarını buraya koyamadım. Çünkü mikrofonu açmamışız. Ama şöyle bir güzellik oldu. İşitme engeli bulunan arkadaşlarımız bize misafir oldu ve hareketlerimizi denedi. Hem bir farkındalık oluşturmak hem de bu kardeşlerimize saygı çerçevesinde videonun bundan sonraki 2 dakikalık kısmı sessiz olarak yayınlanacak. Ondan sonra tekrar sesli olarak devam edecektir. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika kardeşim. İsmail, ne sporla uğraşıyor musun?
Evet abi. Abi fitness yapıyorum da o kadar şey değilim ama. 2-3 ay oldu.
Hadi deneyelim bir bakalım. Bir dakika içinde abi ne kadar yapabilirsen. Bu 12 kilo, bu 16 kilo. Bu şekilde tutuyoruz. Oturup kalkacağız. Bunu bir sayacağız. Bir dakika hemen. Başlatıyorum bu süreyi. Hazır mısın? Başladım. Başla. 1. Biraz daha otur. 2. 3. 4. Bacakları biraz aç. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Çok iyi. 11. Ayakların tam masa ayakları. 29. 30. 31. Zorlamayabilirsin kardeşim. Helal olsun. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Bekle. Teşekkür ederim. Kardeşim gel. Buyur. Seni tanıyalım mı?
Yusuf ismim abi.
Kaç yaşındasın?
19.
Sporla uğraşıyorsun.
Ya yapıyordum, bıraktım. Bir süredir yapmıyorum.
Bıraktın mı? Buradan sonra daha devam eder misin peki? Sana bir şey olur mu?
Duruma bağlı abi.
<laughs> <laughs> Bu 12 kilo. Bu şekilde tutacağız. Şöyle yaklaştır abi kendine. Tam oturuyoruz, kalkıyoruz. 51 tane yaptım ben bugün. Kaçı geçer? En fazla yapan arıyorum 1 dakika içinde. Hazırsan başlayalım. Mavi 12 kilo, sarı 16 kilo. Hazırsan başlatıyorum. Başlattım. 1, 2, 3. Daha kontrol yapmaya çalış. 4, 5, 6, 7, 1 dakika. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 31, 32, 33, son 15 saniye. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, hadi 42, 45 geç, 42, 43, 44 oldu abi. Ellere sağlık Allah. Herkes 45'e yaklaşıyor. 45 geçseydi çok güzel olacaktı. Bundan sonra spora bekliyoruz seni. <laughs> Ellere. Şuradan Red Bull alabilir misin? Abi sana demiştik, buyur gel.
Ben otelde çalışıyorum ama yıllarca spor salonuna gidiyorum ben.
Spora gidiyorsun, irisin abi zaten. Biliyorsundur, göstereyim ama ben de yine de sana. Yan alıyoruz. Dik şekilde oturup kalkacağız abi. Squat bir dakika içinde kaç yapabilirsen. Süreyi de başlatayım, öyle başlayalım abi istersen. Hemen sıfırlayayım abi. Başlattım. Başla abi. 1 geldi abi. 2 abi. 3 abi. Çok ağır gelirse abi boş da yapabiliriz. 4 abi. 5 abi. Aa, helal olsun abi. 6. 7. 20 abi, helal olsun. 20 saniye var. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. Son 5 saniye bırakma abi. 29. 30. 31. 32. Abi süremiz doldu. Vallahi helal olsun abi. Hiç bırakmadın, bırakmadan devam ettin. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için abi. Seni bıraktık. Senden sonra. Kardeşim yaş kaç? İsmin ne?
23 abi Cihat adım.
Öğrenci misin? Ne işle uğraşıyorsun?
Çalışıyorum. Geçen sene sporu bıraktım.
Geçen sene bıraktın ama yapıyordun.
Evet.
Hareketi biliyorsun.
Bayağı geniş biliyorum abi.
Yan tarafa böyle tutup oturup kalkacağız abi. Aynen, sırtına dik, çok güzel. Biraz daha şöyle yapabilirsin. Şuraya inerken şu bacak bu şekilde kalırsan çok daha rahat kalkarsın ondan sonra. Biraz daha yanlardan tut. Daha çok kavra. Aynen abi. Süreyi başlatayım, başlayalım. Hazırsan başlatıyorum. Başladı abi. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sırtı biraz dik tut. 7, 8, 9, 10, yukarı bak abi. 11, aynen. 28. Kardeşim ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Abim bekliyordu ve abimi alayım ondan sonra. Abim tutuyoruz. Boş, boş da yapabiliriz. Boş squat da yapabiliriz. Peki abi, tabii ki. Yan tutacağız abi. Göğüs hizası. Oturacağız. Kalkacağız.
Tamam abi.
Aynen abi. Süreyi başlatayım.
Başlayayım abi.
Bir dakika abi. Kameranın önünden bir çekelim. Kamerayı kapatmasak.
60 yaşındayız.
İsim neydi abi?
Hamdullah.
Seni böyle konuşturdum, kusura bakma. Hemen başlatıyorum abi. <laughs> Başlattım abi. Hamdullah abi 1, 2, 3, 26, 27. Abi helal olsun. 28, 29, 30, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Süremiz doldu abi. 44. Abi vallahi çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Vallahi helal olsun 60 yaşında. Arkadaş verdi sırada. Ondan sonra seni alayım. Ondan sonra da seni alayım.
Tamamdır abi.
Vallahi çok teşekkür ederim abi. Emeğine sağlık. 12 kilo ile 16 kilo var. Deneyen herkese Red Bull veriyorum kardeşim. Bugün eğer en fazla yapan da eğer beklerse bir günlük salon hediyeyle vereceğim. Giriş. Drop in. Kardeşim ismin ne? Önce konuşalım.
Onur.
Sen sporla uğraşıyorsun galiba.
Evet.
Koca Fuat'ın burada ağırlık denemelerine geldin sanki.
Hayır, hiç gelmedim. Ben ilk defa karşılaştım.
Gelmedin mi? Ama Sima çok tanıdık geldi.
Ben senin de.
Sporla uğraşıyorsun.
Vega'ya gidiyorum, Suayevlere.
Ben Instagram'dan falan belki görürüm. Abi biliyorsun yan yana tutuyoruz. Biraz daha dik tut. Oturacağız, kalkacağız. Zaten biliyorsun. Biraz daha yakın tutarsa çok rahat edersin. Şöyle yanlarına tut. Aynen abi. Süremizi başlatalım. İsim neydi kusura bakma.
Onur.
Onur. Başlatıyorum hazırsan.
Başlat abi.
Başladık. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok düzgün yapıyorsun. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vücuda yaklaştır. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 30 saniye doldu. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 51 diyelim abi. Doldu. 51 diyelim. Ben de 51 yapmıştım. Vallahi bravo, tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Arkadaşlar sonra bir de arkadaş var, sonra seni alayım. Red Bull'u alırsan sevinirim. Seni bir tanısak.
Ali.
Ali, sporla uğraşıyorsun.
Aynen gidiyorum.
Ne işle uğraşıyorsun?
Ben Fitness'e İstanbul, Ankamall'da.
Ankara'da gidiyorsun. Fitness yapıyorsun.
Aynen.
Ağırlık çalışıyorsun. Hareketi tam biliyor musun?
Biliyorum.
Şu an en fazla sensin. Eğer arkadaşı bir Instagram'ını versen. Ha, bir Instagram'a verirsen arkadaşını. Başladık. Bir, şöyle yaklaştır abi. Bir dakika dur, baştan başlayalım. Şöyle yanlara al abi. Şöyle yanlardan tutacağız.
Şöyle mi?
Böyle daha rahat yapman için böyle söylüyorum. Oturacağız, kalkacağız abi. Tam oturacağız, tam kalkacağız sadece. Senden bunu istiyorum. Her zaman başlatıyorum. Başladım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 37, 38, 39, 40. Çok iyi gidiyorsun. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Hadi hadi biraz daha. Sondayız. 48, 49, 50. Abi sen de 50 ya. Eşit kaldırırız abi. Tabii ki buyur. <laughs> Şimdi Red Bull'unu alırsan. Ne işle uğraşıyorsun?
İnşaat.
İnşaatçısın.
Evet.
Sporla uğraşıyor musun?
Ya kafes dövüşüne gittim. 8 yıl da bıraktım şimdi.
Şimdi zaten ağırlık kaldırıyorum diyorsun.
İmkan olmadığı için. Aynen.
Anladım abi. Sana ile aylarla tutacağız.
Şöyle değil mi?
Oturacağız, kalkacağız abi.
Tamam, başlıyorum.
O bir sayacağım. Bir dakika. Kronometreyi başlatayım, öyle başlayalım abi. Bir dakika. Senin telefon. Hazırsan başla. Biraz öne gel abi. Arkadan kafanı çarpmasın. Hayır. Hazırsan başlatıyorum.
Hazırım. <laughs> Heyecanlandım.
Başladık hadi. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Benim bacaklar sıkıntı. Dik zor.
Çok zorlama kendini. 7, 8. Zorlandığın zaman bırak abi. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 12, 43, son 5 saniye. 44, 45.
Yok daha çıkmaz.
Aa, helal olsun.
Dizlerim çok yandı.
Bırak da elinde şey yapma. Helal olsun abi.
Telefonla sigara paketi.
Unuttuk bak. Arkadaşın telefonla sigara paketini de açılıyorduk ama.
Yusuf abi.
Arkadaşlar sonra da seni alayım. Yusuf.
Bunu böyle yapıyoruz değil mi?
Öğrenci misin? Ne iş yapıyorsun?
Abi ben bobinajcıyım ya.
Öyle mi?
He.
Sporla uğraşıyor musun?
Uğraşıyorum.
Aynen abi. Aynen abi. Bu şekilde yapacağız. Şimdi ben başlatayım süreyi. Başlayalım. Ondan mı denemek istiyorsun? Yine aynı. Ne istersen. Hayır. Maksimum yapmaya çalışıyoruz. Biraz öne gel kardeşim. Kafan çarpmasın. <laughs> Başlatıyorum. Hazır mısın? Başladım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20. Kardeşim helal olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Kardeşim, arkadaşlar.
Muhammed abi.
Ne işle uğraşıyorsun?
Çanta abi, valiz.
Ali, üretim, imalat.
Mimala değil abi ya.
Sporla uğraşıyor musun? Hiç mi uğraşmıyorsun? Boş da yapabiliriz istersen. Nasıl istersin?
Boş da. Normal şekilde bu da squat. İstersen öyle yapalım. Ağır gelmesin. Sonra söyle bana. Bir bakalım, bence boş yapalım. Ne diyorsun?
Boş nasıl oluyor abi?
Abi elimize şey koymadan. Okey. Hazırsan başladım kardeşim. Sırtını dik tut abi. 6, 7, ileri bak. 8, aynen ileri. 9, 40, 41, 42, 43, son 10 saniye. Kardeşim teşekkür ediyorum. Ellere sağlık. Arkadaşlar videoyu bitirmemiz gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Şey gelmiş. En son sayıda deneyelim.
Bayağıdır bekliyorum.
8, 9, 10, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Kardeşim isim ne?
İbrahim.
Seni çok beklettik. Kardeşim git. Dağıtıyorlar. Gitmemiz lazım. Gidelim. Kusura bakma. Kardeşim başlatıyorum. Çok konuşamadık. Kusura bakma. Seni de beklettik. Hazırsan başladım abi. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok hızlısın. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 14, 45. Başladı bas. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Zaten geçti kardeşim. Vallahi helal olsun. Ellerine sağlık. Senin Instagram'ı alayım, videoyu da kapatıyoruz. Benim Instagram'dan bana yazar mısın yoksa ya? Kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Vallahi yapacak bir şey yok. Gitmemiz lazım. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Fazladan veriyorsanız bir tane.
Al kardeşim. Buyurun. Buyurun.
Eyvallah abi.
Evet. Şimdi eşyaları topladık. Hızlıdan bir kapanış yapayım dedim. Orada yapamadık. Ya ilk başta ilk kurulduğumuz yerde ya Koca Fuat'ta böyle sorunlar olmadı. İşte biraz şans galiba. Veya bugün bir şey var bilmiyorum. Güzel de kalabalık toplanmıştı ama ilk başta kurulduk. Bu arada profesyonel MMA dövüşçüsü Bünyamin bugün kamera arkasındaydı. Eline koluna sağlık yakışıklı kardeşim benim.
Polisler peşimizi bırakmıyor dayı.
Şimdi konuyu bölmeden ilk başta kurulduk. Çok güzel yerde aslında insanlar toplanıyordu. Direkt polis geldi. Burada yapmayın dedi. Abi 3 haftadır yapıyoruz neredeydiniz dedim ama ya şu arada yapın dediler. Araya geçtik. Arada bayağı bir çekim yaptık. Orada polisler kamerayı kapat dediği için mikrofonu kapatmışım. İlk başta ses kapalı kaldı. Zaten o anda da işitme engelli kardeşlerimize çekimler yaptık. Onlara bakalım en başa koyarak editte toparlamaya çalışacağız ama güzel şeyler çıktı bence Bünyamin. Ne diyorsun kardeşim?
10 numara video oldu.
Güzel sağlam kaynattık.
Yani ilk videomuz olduğu için tabii eksiklikler olabilir arkadaşlar. Ama bu eksikleri toplayarak mekan güncellemelerini daha düzgün yaparak diğer videoları daha iyi geleceğini düşünüyorum. Siz de bu videoların, bu içeriklerin artmasını istiyorsanız, daha farklı içerikler çekmemi, böyle halk içinde spor yaptırmamı istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Hem de motive etmiş olursunuz bizi. İzin alın falan diyorlar. Yani kaç gündür yapıyoruz, sadece görünce izin alın oluyor. Biri görünce izin alın oluyor ama yapacak bir şey yok. Polisimizin yanındayız. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz gerçekten çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir içerikte bu hafta içi veya hafta sonu, haftaya hafta sonu görüşmek dileğiyle.